Merhaba, T R Cari'den Ayşe ben. Bu videoda T R Cari'de müşteriye cari hareket nasıl eklenir onu göreceğiz. Öncelikle ana sayfadan gelir gidere tıklayalım. Gelir giderden yeni işleme. Buradan müşterimizi seçip devam edelim. Ee, şimdi bu ekrandan T R Cari müşterimize bir satış yapacağız. Açıklama olarak on beş çuval kömür sattım. Satış işlemi oluşturacağız veya alış. Siz buradan hangisini tercih ederseniz, hangisini yapacaksanız. Tutara bin beş yüz lira giriyorum. Para birimi T L, işlem kodu seçebilirsiniz. Ödeme şeklini cari yapıyoruz. İşlem bilgi notu, vade tarihi, makbuz no, bu bilgileri girdikten sonra en aşağıda sistem sizi bu, e, işlemden sonra nereye aktarsın onu seçebilirsiniz. Ben işlem hareketleri sayfasına gitmek istiyorum. Kaydet dedikten sonra sistem otomatik olarak beni o sayfaya yönlendirir. Buradan cari hesap ekstresi almak isterseniz de cari hesap ekstresini tıklıyoruz. Aşağıda carimizin ekstresi gözüküyor. P D F olarak indirebiliriz, yazdırabiliriz veya WhatsApp'tan gönderebiliriz. Bu şekilde. Teşekkür ederiz. İyi çalışmalar dileriz.